Hepinize merhaba arkadaşlar. Alpha Roleplay'e hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere V I P tren mesleğimizi tanıtacağım. V I P tren mesleği arkadaşlar sadece V I P oyuncularımıza özel bir şeydir. Ee, ama sadece V I P oyuncularımız tren mesleğini yapacak diye bir kaide yok. Ee, V I P olmayan oyuncularımız da, e, boşta tren olduğunda, şu anda tabii ki dolu trenlerimiz, boşta tren olduğunda slash tren çıkart yazarak trenlerini çıkartıp ondan sonra slash yük al komutunu kullanarak tren mesleğini yapabilir. Şimdi örnek olarak V I P treni göstereceğim sizlere. Slash V I P tren yazıyoruz. Slash V I P tren yazdığımızda tren mesleği başlıyor. Slash yük al yazdığımızda, yük al yazdığımızda da yük almaya başlıyor. Kemerimizi takıp rahatımıza bakabiliriz arkadaşlar. İstersek gün boyunca, istersek geceden sabaha A F K salarak sadece bilgisayarımızın açık kalması şartıyla bu mesleği yapabiliriz. Sunucumuzda en kolay mesleklerden bir tanesi de tren mesleğidir. Tren mesleğiyle işiniz bittiğinizde ise sadece F tuşuna basarak, normal arabalar gibi F tuşuna basarak şöyle sonlandırabilirsiniz. Tabi böyle ufak tefek kazalar oluyor bazen. Mesleğimiz bu kadar arkadaşlar. Sunucumuzun en kolay mesleklerinden bir tanesidir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Alpha Roleplay iyi roller diler.